Cesedi kayalıklarda bulunmuş. Arabası da düzlükte duruyormuş uçurumun kenarında. Arabada madde bulmuş polis. Kafayı buldu, atladı aşağı ya da düştü diyormuş polis. Cebinden otelin banka evrakları falan çıkınca da otele haber vermişler. Bizimkiler de gidip teşhis etmiş.
Allah Allah. Şu Sadullah'ı ara bakayım bana bir.
Buyurun Nihat Bey. Namık mı? Bildiğim kadarıyla öyle madde falan o taraklarda bezi yoktur onun ama.
Ya Riva'da uçurumun dibinde bulmuşlar. Arabasında da madde bulunmuş. Polis ya intihar etti ya düştü diyor. Ne iş bu Sadullah?
Ben bilemedim Nihat Bey. Otele gidip hemen tahkik ederim.
Olayı fazla büyümeden kapatın. Polis de kurcalamasın. Bizimle olan ilişkisini deşerlerse iyi olmaz. Lan yaptığım bir işi de yüzüne gözüne bulaştırma be adam. 3 tane altın kaldırdınız, 1000 tane çapak çıkıyor altından.
Aa.
Ah!
Neriman teyze?
Hayırdır, ne o? Ne taşıyorsun?
Yemek yapmıştım da fazla fazla. Onları da getireyim dedim. Sevaptır, anneleri hasta şimdi.
İyi, artık onlar da tabağı boş göndermezler herhalde. <laughs> Hadi elini çabuk tut da yine babana yakalanma.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.